Bir de güzel bir detay koymuş kardeşim, şöyle göstereyim. Öyle de tabii ben video çektiğim için buraya gitmiş ne koymuş yani. Saygısız, terbiyesiz herif, bu da videoma. İnsanlar belki de bu videodan çıkıp benim yüz-, senin yüzünden başka bir yere gidecek ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün L F S'de Renault Megane moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Aracımız ücretli, Melih Çelik tarafından yapıldı. Yalnız şuraya bir dipnot koyuyorum. Aracın ücretsiz versiyonu da var arkadaşlar. Melih yine yapmıştı. Bu araç versiyon iki, benim şu an kullandığım satılık olan. Bir de V bir hali var, o bedava. Hani bu araçta birazcık daha oynama yaptı Melih. O yüzden bu araç satılık, satın alma linkini açıklama kısmına koyuyorum. Aracın V bir halde Discord sunucumda gelip oradan alabilirsiniz. Araç içeriden falan bu şekilde, benim oynadığım V iki hali versiyonu. Bugün de, e, Renault'un jantlarından taktım. Geçen videomuzda Alpine jant takmıştık. Geçen videomuzda da güzel destek gelmişti arkadaşlar. E, yaklaşık bir on yedi bin izlenme falan da herhalde. Bilmiyorum, öyle hatırlıyorum nedense. O tarzda bir şeyde güzel bir destek gelmişti. Bu videoda aynı desteği bekliyorum arkadaşlar. Belki şansa izlenebilir. İnşallah izlenir de. Desteklerinizi bekliyorum o yüzden. İçeriden de arabayı göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde arkadan da göstereyim. Benim bayağı hoşuma giden bir mod. Benim geçen oynadığım halinde Lazy'yi tam bitirmemişti. Yani Lazy yoktu. Lazy'siz oynamıştık. Bir de geçen oynadığımda aracımız bu kadar güçlü değildi. Şimdi yazılım falan attık. Bayağı bir güçlü oldu. Hızlı. Bugün birazcık daha gazlamalı, yanlamalı, hoplama olacak. Geçen videoda aile arabası gibiydi. Yani yavaş gidiyordu. Gördüğünüz gibi popcorn egzoz şey egzozumuz da mevcut aynen. Gördüğünüz gibi bayağı bir keyifli yani. Full el freni çekerek geziyorum zaten. Aşırı keyif veriyor böyle bu halini oynamak. Satın almanızı gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada aracın kendi aynaları çalışıyordu galiba ya. Geçen oynadığım modda ayna yoktu diye şuradan gerçeği alayım. Aynen. Kendi aynaları çalışıyordu. Sonra Melih bana WhatsApp'tan yazacak, oğlum arabanın aynası yok mu, niye onu kullandı falan diye. Ee, şöyle devam edelim. Bir de bu arka stoplarını ben oynadığımda böyle değil herhalde. Bana, ben yine gittim büyük ihtimal V ikinin yanlış şeyini mi ne kurdum? Büyük ihtimal öyle bir şey. Çünkü arka stopların daha kırmızı olması lazım. Öyle hatırlıyorum nedense. Hop, çat. Oha lan. İyi toparladım her şansa. Devam. Yapıştıralım. Araç çok keyifli. Gerçekten keyifli. Egzozu falan çok iyi yani böyle. Böyle turbodan sonra patlama sesi mi denir? Egzoz patlatma mı denir? Turbonun şey yaptığı ses. Mod bayağı sarıyor yani. Oynaması keyifli. Ben bir yirmi dakikadır falan oynuyorum. Hele ki böyle Arap drift tarzı bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama ben yapamadığım için keyifsiz oluyor. Genelde bu tarz hareketlerde bulunduğum zaman keyifli oluyor. Mesela şöyle aralara falan giriyorum genelde. Dönerim buradan. Bu tarz hareketlerde bulunuyorum. Birazcık daha böyle el freni falan. Mod keyif veriyor.
Renault Megane el freni şov abi. Efsane ya. Şuradan bir daha el freni. Of. Burayı hesaba katmamıştım. Benim grafik şeyinden dolayı mı acaba stop? İlk videoyu açıp bakacağım ya birazdan. Ya video bitsin. Diyeceğim herhalde stopların eksik olduğu linki vermişti bana. Şu an indirdiğim link başka link çünkü bana verdiği ilk baştaki farklıydı. Bir de modun orası öyleymiş. Bana diyor oğlum niye eksiği söylüyorsun falan filan. Eksikte de eksik, modun her yeri efsane zaten ya. İçi falan kapılar falan baksanız arkadaşlar birebir yani. Şu sopa falan bayağı bir detay. Bir de güzel bir detay koymuş kardeşim, şöyle göstereyim. Öyle de tabii ben video çektiğim için buraya gitmiş ne koymuş yani. Saygısız terbiyesiz herif burada videoma. İnsanlar belki de bu videodan çıkıp benim yüz-, senin yüzünden başka bir yere gidecek ya. Ayıp değil mi kardeşim? Devam. Dönelim bakalım şuradan. Şuradan bir el frenini koyarak dönmeye çalışacağım da çok yavaş kaldım ya. Hızlı gelecektim biraz daha. Arabayla bu ikinci video çekişim, hatta üçüncü video çekişim yani ikinci dediğim. Şu anda oyuna girdim ama geçen bir video çekeyim dedim yani şimdi on dakika önce falan. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. Haberi F P S drop yedim. İnşallah bu videoda öyle bir sıkıntı yaşamayız. Peki ya Arap drift misin? Şuradan şöyle el freni ve patates. Devam edelim. Of, yine aynı şekilde geçtim ha oradan. Bu sefer düz devam edeceğim. Biraz saçımı düzelteyim. Yapıştır abicim. İyi vurmadım bari ama çimenlerdeyiz ya. Otobanda deneyeceğim ya bu hareket. Otobana çıkalım. Shift P. Otoban.
Dışarıdan bu şekilde ama içeriden daha keyifli ya. Yemin ediyorum var ya, Arap drift ya. Dur bakayım. Bu videonun başına koyulacak güzel bir şey çıkartacağım ya. Otobanda bayağı bir... Lan direksiyon elimden kaydı. Sert ya direksiyon, anlayamadım bugün de. Biraz kısacak kısmam lazım da şimdi bir daha onunla uğraşamam. Peki ya Arap drift misin? Abi önden çeker de neler neler yapıyorum. Şuraya bir el freni. Patates oldum ya. Ulan çok kötü oynuyorum şu anda ya. Emin ediyorum ama videodan önce bayağı güzeldi. Megane iki Drift Show. Ve de Show değil yani. Şansa yine bir hareketler oldu ama vallahi güzel bir hareket çıkartacağım ya bu videoda. Şimdi şuradan şöyle el freni ve yine paket. Çok kötü oynadım ya bu videoda. Şans, yapacak bir şey yok. Hep arkadan çeker alıştığımız için drift konusunda bu biraz insanın eline ters geliyor. Peki ya beşinci testte el freni misin? Evet, el frenisin ve paket oluşumuzsun. Allahu Ekber. Bir daha pit atalım. Bir de geri geri drift show birazdan videomuzu sonlandırırız. Efsane oldu araba ya. Şuna bak ya. Kalite kalite.
Yenileyelim. Şu görüntüyü biraz geriye alayım. Görüş neredesin? Ben şöyle yapalım. Hı. Arkadaşlar şöyle el freni şov da yapalım. Yapmayalım ya da vazgeçtim. Her zaman her zaman yapıyoruz bir şov. Bu videoluk da böyle olsun. <laughs> Şurada şöyle sonuna gelelim videonun. Aracımız bu şekilde. Melih kardeşimin eline sağlık. Buradan da selamlar olsun. Ah, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Vallahi bayağı bir konuştum, yoruldum. Like atmayı unutmayın, desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Altın, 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 altın.